Evet arkadaşlar, bu soruda alüminyumun çözünme problemini vermiş, reaksiyonunu vermiş. Ee, hidroklorik asit içinde alüminyum çözülüyor. Ee, ve küçük bir yazım hatası olmuş. Ben şu denklemi aşağıya daha doğru bir şekilde alıyorum hemen. iki ta, iki mol alüminyum solid artı altı mol hidroklorik asitin içinde çözelmiş, çözünmüş, bu bir çözelti ve açığa iki mol alüminyum klorür, o da artık çözelti içinde ve üç mol de hidrojen gazı açığa çıkmış. Şimdi bu formattan sonra bir sorumuza bakalım. Bir tane alüminyum folyo ee, ve incecik oluyor o biliyorsunuz. Biraz daha kalın bir şekilde yazacağım çünkü boyutlarını vermiş. Şöyle belli bir miktar kalınlığı olduğunu düşünelim. Bir ayrıtı on santim, on nokta altı. Bir ayrıtı diğeri santim olan beş nokta iki santim. Ve burasında milimetre cinsinden vermiş. Bu alüminyum folyo neredeyse kağıt gibidir ya. O da sıfır üç yüz yetmiş beş milimetre şurası. Evet, böyle bir alüminyum folyo yeteri kadar hidroklorik asit içinde çözünüyor ve bizden istediği şey what mass of hydrogen is produced. Açığa çıkan hidrojenin e, gram cinsinden kütlesini istiyor. Ve tabii ki de bize en önemli vermiş, vermesi gereken bilgi de alüminyumun yoğunluğu. Neden? Bize çünkü hacmini vermiş bu şekilde. Yoğunluğunu da verirse mor deve diye bir formül vardı, hatırlayacaksınız. Yoğunluk formülü. Kütle, mass, density ve volümün yani kütle, yoğunluk ve hacmin çarpımına eşit. Alüminyum için bana bu değerler lazım. Bir kere en başta üç yüz yetmiş beş milimetre, milimetrenin sıfır üç yüz yetmiş beş milimetreyi santimetreye çevireyim. sıfır virgül sıfır üç yüz yetmiş beş santimetre diyeyim. Çünkü hacim için bütün ayrıtları birbirleriyle çarpıp santimetre küp cinsinden bir şey bulmam lazım. Neden? Çünkü bana gram bölü santimetre küp cinsinden yoğunluğu vermiş. Yoğunluğum iki nokta yedi gram bölü santimetre küp. O zaman ben de bunu santimetre küp cinsinden, bunun hacmi bütün ayrıtlarının birbiriyle çarpımına eşitti. altı on nokta altı çarpı beş nokta iki çarpı sıfır virgül sıfır üç yüz yetmiş beş derim ve buradan cevabım iki virgül sıfır altmış yedi santimetre küp bulurum. Buradan hemen hiç durmadan alüminyumun kütlesine geçeceğim. Kütle alüminyum diyelim. Kütle neydi? iki nokta yedi yani yoğunluk çarpı iki virgül sıfır altmış yedi santimetre küp cinsinden. Çünkü yoğunluğum da gram bölü santimetre küp cinsindendi. O zaman benim cevabım gram cinsinden çıkacak. beş nokta beş yüz seksen bir, daha düzgün yazayım. beş nokta beş yüz seksen bir gram. Alüminyumun ağırlığını buldum. Şimdi ağırlığını, yani kütlesini buldum. Kütlesini bulduktan sonra bu tepkimeye bakarsam mol miktarlarıydı, değil mi? Buradaki baş katsayılar benim mol miktarlarım. Yani iki N mol alüminyuma altı N mol hidroklorik asit lazım. Açığa çıkacak şeyler için konuşursak üç N mol de hidrojen gazı açığa çıkar. Yani alüminyumu iki, ikinin katı olarak alıyorsam açığa çıkacak hidrojen gazını da üçün katı olarak alacağım. Ki benden istediği şey hidrojen gazı olduğu için şu an hidrojene eğildim. Diğer her şey için de geçerli. altı N mol ve iki N mol için de geçerli. Benim o zaman ilk adım olarak alüminyumun mol sayısına geçmem lazım. Şimdi alüminyumun kütlesini artık biliyorum. Neydi? beş virgül beş yüz seksen bir gram. Mol sayısı neydi? M bölü M A'ydı. Artık kütlemi biliyorum. beş virgül beş yüz seksen bir. M A neydi? Alüminyumun bir molünün ağırlığı yirmi yedi gram bölü moldür. Bu bilgiyi size verirler. Ezbere bilmeniz beklenmez. Ve buradan alüminyumun mol sayısı sıfır virgül iki yüz yedi mol alüminyum olarak notumu aldım. Şimdi iki N mol alüminyuma üç N mol hidrojen geliyordu. O zaman iki N mol dediğim şey sıfır virgül iki yüz yedi mol ise, alüminyum için konuşuyorum, üç N mol H iki kaçtır? Çok basit bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. üç N çarpı sıfır virgül iki yüz yedi bölü iki N dersem N'ler gider ve buradan sıfır virgül üç yüz beş, üç bin yüz beş çok pardon, mol H iki bulurum. Şimdi benden hidrojenin mass'ini istiyordu. Yani bu sıfır virgül üç bin yüz beş mol hidrojenin kütlesini istiyor.
Molünü biliyorum. Neydi molüm? N eşittir M bölü M A'ydı. Ve burada da sıfır virgül üç bin yüz beş eşittir. M'i bilmiyorum zaten. Onu soruyor, kütlesini soruyor. H ikinin bir molü, hidrojenin bir molünün ağırlığı bir gramsa H ikinin ise iki gramdır. Gram bölü mol. Ve buradan hidrojenin kütlesi, yani tam olarak benden istediği cevap sıfır virgül altmış iki diyebiliriz artık.